Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, dolar birkaç asırdan beri dünyada var olan bir paranın adıdır. Euro belki 20 senedir dünyada var olan bir paranın adı. Lira da çok asırlar olmadı. Dünyada paranın adı olalı beri. Altın gümüş de insandan eski değil. Para olarak kullanılması. Ama ticaret, al bunu, ver bunu şeklindeki alışveriş ilk insandan beri var. Çünkü alışveriş bir ihtiyaçtır. İnsan almaya mecbur, vermeye mecburdur. Alışveriş keyfi zevke göre alınacak, verilecek bir şey değildir. Onun için Dinimiz bizden önceki inen Allah'ın dinleri alışverişle ilgili hükümler koymuş. Kur'an-ı Kerim alışverişle ilgili ayetler indirmiş. Ama euro, dolar, lira, dinar, frank bunlar yeni yeni şeyler. Altın gümüş de insana göre yeni. Değerli kardeşlerim, diyoruz ki alışverişi ticareti hayatımızdan çıkaramayız. Çünkü başka türlü ne dağ başında ne de ovanın başında hayat olmaz. Mecburuz. Fakat bu geldiğimiz zamanda çarşı pazar dolaşmak, alışveriş yapmak bir ihtiyaçtan çok iş çeşidi haline geldi. İnsanlar çocuğumun cekete ihtiyacı vardı. Ona ceket aldım der gibi çocuğumla AVM'de dolaştık diyor. AVM'ler çocuk parkı gibi, deniz kenarı gibi, luna park gibi oldu. Bunu insanlar daha çok alışveriş merkezlerine gelsin diye, cazibesi artsın diye yaptılar. ayrı bir mesele. Biz kapitalizmin insanları sömürmek için şöyle tuzak kurdu, böyle tuzak kurdu boyutuyla şimdilik ilgilenmiyoruz. Ama Müslümanız, nefeslerimizin ve kuruşlarımızın hesabını vereceğiz. Allah'a diye iman ediyoruz. Bu imanımızın bizi yönlendirdiği bir muhasebe çeşidi var. Bu muhasebeyi sizlerle konuşmak istiyorum kardeşlerim. Hiç tartışmasız diyebiliriz ki nasıl yeme içmede bir oburluk var. İnsan midesinin ihtiyacından ve kapasitesinden fazlasını yiyor. Kaşıkla değil de kepçeyle yer gibi yediği için obur deniyor. Alışverişinde bir oburcası üretildi ve biz bu üretimde maalesef sömürüldük, sürüklendik. Sürükleniyoruz. Gerekli gereksiz ölçütleri değişti. İhtiyaç mı AVM'ye gitmek? Bir psikolojik rahatlama, rahatlama mı? Bunlar karıştı. Bundan çok değil. 30-40 sene önce ailede kim kazanıyorsa o harcama yapardı. Şimdiki geldiğimiz dünyada ise herkes harcıyor. Baba harcıyor, anne harcıyor, çocuklar harcıyor. Dolayısıyla da bir kişinin kazandığı bir eve yetmiyor. Çünkü çok boğaz var, bir avuç var gibi oluyor bu. Ev ve evin eşyaları her sene adeta yıl dönümünde üzerinde tütsüler yakılan bir puta döndü. Bu evde bu malzeme ne için gerekli? Ne kadar gerekli? Bu gerekliliği ne kadar gerçekleşti? Sorusuna cevap veremiyoruz. Teknoloji insan onu kullansın diye üretiliyor ama cep telefonu insanı kullanmaya başladı. Teknoloji insanı kullanmaya başladı. Ne yazık ki nefislerimizi coşturduk. Çevremizi de nefsimiz gibi algıladık. Yani esasen insana nefsi şunu al, şu güzel, bu zevkli der iken şimdi bakıyoruz çevre içimizdeki nefis gibi şunu alman lazım. Filancanın çocuğunda şu var, bunun çocuğunda bu var der hale geldi. Fakir kim? Zengin kim? 100 sene önce sorulsaydı ekmek bulamayan diye bir kavram vardı. Bu 50 sene önce ekmek beğenmeyene dönüştü. Şimdi ekmeği çöpe atana da fakir denebiliyor. Zenginliğin zaten sınırı yok. Herhalde bu mantıkla Karun da bu dünyada bugün yaşasaydı kendisini sosyal yardıma muhtaç biri olarak gösterebilirdi. Pahalı, ucuz, kıtlık kavramları alabora oldu. Hem herkes pahalılıktan şikayetçi hem herkes AVM'lerde, marketlerde kuyruğun içinde. İnsanlar biftek alamadıkları için devletten şikayetçiler. Ataları ise kıyma bile bulup yiyemiyorlardı, şikayetçi değillerdi. Nefislerimiz, arzularımız ve zevklerimiz peşinden put gibi koşuşturduğumuz bir mabede döndü. Bir soru sorayım kardeşlerim. Hepimiz kendimiz için bu soruya cevap verelim. Üzerimize aldığımız elbiselerimizin bedenimize uygun olması mı önemli? Mevsimlik modaya yani çevrenin bakışlarına uygun olması mı önemli? Ben kaç numara giyiyorsam onu mu almam gerekiyor? Şimdi herkes yaşıtlarım hangi şeyi giyiyorsa onu almam mı gerekiyor? Sorusuna hepimiz kendimize göre cevap bulmak zorundayız. Kardeşlerim, bütün dünya devletler dahil borçtan dolayı sıkıntı yaşıyor. Devletler borçlu, şirketler borçlu, kurumlar borçlu, zengin borçlu, fakir borçlu, herkes borçlu. Ama herkes borç alma peşinde. Borç tuzak. Borç bir intihar, yavaş intihar çeşidi. Bunu bilen de, bilmeyen de borcun peşinde koşuyor. Neden bu hale geldik? Bu çok önemli. Ve kardeşlerim, israf ne demektir? Domatesin yarısını yiyip, yarısını çöpe atmak israftır, doğru. Bir litre su ile yıkanacak bir yeri 10 litre ile yıkamak israftır, doğru. Günahtır, doğru. Haramdır, doğru. Çevreye zarardır, doğru. Peki insanın beyninin eşya ile sömürülmesi israf değil midir? Gençlerin din, vatan, aile gibi kutsal saydığımız kavramlar yerine marka, kılık kıyafet, futbol takımı ve benzeri takıntılarla beyinlerini eskitmeleri bir israf çeşidi değil midir? gencin ayağında giydiği ayakkabıyla top oynadı diye ayakkabını israf ediyorsun diyen anne babalar. O takımların etrafında, o sinema aktörlerinin, dizi film aktörlerinin etrafında beyinlerinin israf olmasını israf görmeleri gerekmiyor mu? Biz sadece tükettiğimiz şeyler üzerinden mi israf ediyoruz yoksa biz de israf mı oluyoruz? Aile israf olmuyor mu? Asırlarca sürecek bir dizinin üst halkası olmak gibi şerefli bir şey için aile kurulurken onun mahkeme kapılarında, çarşı pazarlarda, AVM'lerde heba edilmesi bir israf değil mi? Kardeşlerim, her şey modernleşti ya, israfın da moderni çıktı. İnsan israfı, anlayış israfı, idrak israfı, insan enerjisini israf öne çıktı. Her şeyin dönüşümü var. Çöpe atıyorsun, çöpten toplanıyor. Tekrar plastik malzeme yapılıp getiriliyor. Domates aslında çöpe gidiyor ama çöpte gübre oluyor. Tavuğa yem oluyor. Gene israf olmuyor sayılır. Suyu nereye akıtırsan akıt. Bu arlaşıp buluta çıkıyor. Buluttan sana yağmur olarak geliyor. İnsan, aile, baba, anne, kadın, koca, çocuklar israf edilince dönüşümü var mı? AVM'ler paramızı mı tüketiyor, bizi mi, umudumuzu mu, geleceğimizi mi tüketiyor? Bunun acı faturalarını yıkılmış aileler, bitmiş, sömürülmüş gençler olarak gördükten sonra mı eyvah! Bu kapitalist anlayış bizi sömürmüş, kimliğimizi bitirmiş diyeceğiz? Kardeşlerim, iki sorunun cevabını vermeden kimse mezarından bir santim öteye gidemeyecek. Kıyamet günü. Nereden buldun, nereye harcadın? Nereden buldun, nereye harcadın? Nereden buldun, nereye harcadın? Helal mi buldun, helal mi harcadın? Birilerinde var diye senin alman gerekli miydi? Senin bedenine küçük olduğu halde sadece bu model böyle üretiliyor diye bunu alman mı gerekiyordu? Namaz vaktinde AVM'ye gidilir mi? Kadın erkek dikizleme merkezine dönmüş bir AVM'de zaruri olmayan bir iş için gidilip sıraya girilir mi? Nereden buldun? Nereye harcadın? Paranı, bedenini, aileni, sağlığını, çevreni, devletini, ümmetini. Nereden buldun, nereye harcadın? Bu soruların cevabını kıyamet günü vereceğiz. Kıyamet gününe iman ediyoruz. Biz Türkiye'den gelmiştik diye bize hızlı geçin buradan diyecekleri yok. Derlerse eğer Türkiye'den geldik diye hilafet diyarından geliyorsunuz siz. Size biraz fazla soralım diyebilirler. Çin'den gelenlerle aynı değiliz biz o gün. Moskova'dan gelenler bizden daha şanslı olabilirler. Camiler şehri İstanbul'dan geliyorsun diyecekler. Nereden buldun? Nereye harcadın? Kardeşlerim, bedenlerimiz, paramız, sağlığımız, ailemiz, çocuklarımız, eşlerimiz, ülkemiz, ümmetimiz, hepsi harcanıyor. Helal harcanıyor mu sizce? Allah yardımcımız olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.